Sevdim tabii. Çok sevimli. Gel.
Üsteğmen Levent Yılmaz, emret komutanım.
Gel Levent gel. Seni kızımla tanıştırayım.
Biz tanıştık komutanım.
Evet, tanıştık. Levent Üsteğmen beni çok terbiyeli ve hanım buldu.
Öyledir benim güzel kızım. Marangoz bulabildin mi Levent?
Buldum komutanım. Hamza!
Hamza Deli Pınar Erzurum, emret komutanım.
Bu askeri bir yerden gözüm ısırıyor ama.
Geçen gün beraber yemek yemiştiniz komutanım.
Ha, şu serseri.
Nasıl da işletti herkesi.
Şşt! Suzan. Bana bak. Senin marangozluğun da yalan olmasın.
Hayır komutanım, marangozum. Vallahi.
Kafes yapabilir misin?
Ne kafesi komutanım? Kimi kafes diyoruz? <laughs>
Sana ne asker ne kafesi olduğundan? Soruya cevap ver.
Tavşanıma kafes yapılacak. Benim minik kartopum için. Hayvanları seversin değil mi? Bazıları ne hayvanlardan hoşlanıyor ne de genç kızlardan.
Ben deli olurum.
Kendine gel Hamza.
Tavşan komutanım tavşan. Ona delirdim birden. Benim de vardı böyle bir tane küçük, böyle havuç mavuç verince pırasa...
Tamam uzatma kes.
Babam askerlerini özel işlerinde kullanmaya karşıdır. Bunu benim hatırım için yaparsınız sevinirim.
Ne demek küçük hanım? Bir acı kahvenin 40 yıllık hatırı var. Daha geçen gün yemek yedik babanızla. Kesenize bereket komutanım.
Hı hı. Git gerekli malzemeleri al gel.
Emredersiniz komutanım.
Bana bak. Bir arızalık yapma sakın ha.
Emredersiniz komutanım.
Gözüm üzerinde. En ufak yanlışından mahvederim bilesin.
Mahvedersiniz komutanım.
Ne yapacağız bu manyakla ya?
Haklısınız komutanım.
Esas senle ne yapacağız?
Emredersiniz komutanım.
Of, of.
Nasılım?
Mehmet sen çekil.
Hop!
Hadi ama dergiye kapak olmayacaksın.
Hiç belli olmaz. Bakarsın meşhur olurum.
Tamamdır. Yarın alırsın.
Ya makineyi Mehmet'e ver de bir de ikimiz birlikte çektirelim ha. Foto foto oraya.
Ben fotoğrafçıyım. Konu mankeni değil.
Yapma ya, hatıra işte.
Bakıyorum İtalyancayı bırakıp Türk erkeği oluverdim bir anda.
Ben Almancı mıyım ki yurt dışına gidince Türkçeyi unutayım? Biz gurbetçi gitmedik İtalya'ya. Evelallah top oynamaya gittik. 80 bin kişilik statta da golümüzü attık geldik. Ne haber? Ha?
Tabii tabii doğru söylüyor. Cimbom'un Juventus deplasmanına gitmiş. Maçtan önce sahaya inmiş, boş kaleye topu yuvarlamış. Polisler de bunu alıp dışarı atmışlar.
Tabii oğlum. Bugüne bugün biz ülkemizi İtalya'da temsil ettik.
Tabii.
Temsil değil, rezil etmişsin, rezil. <laughs>
Ha, ne yapıyorsun?
Bir de tavşan çıktı başımıza. Ne şımarık kız o ya.
Yapma canım, Suzan daha çocuk.
Hiç sevmedim vallahi. Albay çok yüz vermiş. Bu kadar olmaz ki.
Üsteğmen Çiğdem. Evet burada Asteğmen'im. Seni istiyor.
Evet, Kerim, şu Hamza'ya bakıver. Malzeme almaya gitti, hala ortada yok.
Keşke tek başına göndermeseydiniz komutanım.
Kerim, git bak dedim.
Emredersiniz komutanım. Hemen bakıyorum.
Çok agresifsin. Bunu bir doktor gözüyle söylüyorum.
Belki de onca ay kızağa çekilmek çok sinirlerimi bozdu. Gerçi şimdi daha iyiyim. Sen bir de beni havada işimindeyken görecektin.
Ne görebildim ne de bir telefon alabildim.
Yapma Çiğdem, niye aramadığımı biliyorsun.
Hayır bilmiyorum. Anlatmak ister misin?
Ya Çiğdem, dur bir dakika.
Kolay gelsin.
Ha. Sağ olun komutanımın kızı.
<laughs> O ne demek ya? Suz diyebilirsin bana. Herkes öyle der.
Suzi.
Efendim?
Yok estağfurullah yani. Deneme babında.
Neredesin sen bakayım? Ha? Neredesin?
Buradayım komutanım, işteyim ya. Malzemeleri alıp geldim.
Hala bitmemiş kafes. Dalga mı geçiyorsun yoksa ha?
Yok komutanım, çalışıyorum. Suzi de şahit. Suzi'ye sorun.
Ne Suzisi?
Albayın Suzi'si.
Sus! Terbiyesiz. Sen kim? Albayımızın güzel kızına ismiyle hitap etmek kim?
Ben soruyu baştan alabilir miyim komutanım? Kim kimi anlamadım vallahi.
Hadi hadi. Başla kafesi yapmaya. Sana bir saat süre.
Askerliği 10 yılda bitiremedik be komutanım. Şu canım kafesi bir saatte mi bitireceğiz? Zanaatı konuşturmazsan. Şimdi nasıl sever ki bu hayvan bu kafesi ya? Boş ver oğlum Hamza. Askersin sen, asker kal.
Çok zor günler geçiriyordum. Sana karşı bir şey değildi. Ailemi bile görmek istemedim inan.
İnanıyorum sana. Aileni bile görmek istememişsin ki ben kim oluyorum?
Lütfen böyle konuşma. Ben seninle arkadaş olmak istiyorum. Arkadaş pek bir hafif oldu sanki.
Tabii tabii. Asker arkadaşındım ben senin zaten. Arkadaş olmak istiyorsun ha? Ne güzel.
Ya Çiğdem. <clears throat> Çiğdem Üsteğmen'im, bizim bölüğün aşıları tamam mıydı onu soracaktım.
Ha. Tabii komutanım, sizinki hariç tamam. İğnelerin en büyüğünü sizin için saklıyorum.
Ne istiyorsun Çiğdem? Allah aşkına söyle de bu çocukça oyunu bitirelim.
Ne istediğimden emindim. Ama sanırım yanlış kişiden beklemişim. Komutanım.
Ulan Ferit, bir de arkadaş olacaksın. Ulan lafa girip beni bozuyorsun.
Seni bozan kim oğlum? Ben sadece Türk kızlarının karşısında İtalyan ürünlerini boykot ettim. Ne var yani? Ne var?
Sen görürsün ulan. Kolluk bende, kıllık bende. Çavuş pırpır oğlum bunlar, çavuş. Pırlangıç değil.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok da trink yani.
Hadi be.
Şşş, toparlanın oğlum, bölük komutanı geliyor.
Capitano Levanti.
Çavuş.
Emredin komutanım.
Sen benim bölüğümde misin?
Evet kapitano.
Ne dedin?
Komutanım, ben 30 günlük hava değişiminden geliyorum. İstirahatim yarın sabah mesai saatinde bitiyor.
Ne diyor lan bu salak?
Komutanım çavuş bir süre İtalya'da kalmış. Onu o yüzden böyle cümleler kuruyor kazara.
Çavuş, adın ne senin?
Karargah destek bölüğü Çavuş Seyfi Sarsılmaz Bartın. Emret kapitano.
Bana bak soytarı. Doğru düzgün konuş, yoksa o kapitane sana şimdi iki tane çakatti.
Karargah destek bölüğü Çavuş Seyfi Sarsılmaz Bartın. Emret komutanım.
Şimdi git, sizin takımı topla. İç avluda içtima istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
<laughs> Ne oldu oğlum kapitane filan? Bir anda Türk erkeği olup çıktın.
Yarın da bir sünnet ettiririz. Evelallah Sinyor Seyfi olur bizim Bartınlı Seyfo.
Evet beyler.